on altı tane var mı?
Bir tane daha oynar çıkarız ya. Şu video çekiyorum. Video çıksın çıkarız.
Salak mısın amına?
on altı tane diyor kanka. on altı tane oynamam ben.
Aa, ya mal mısın oraya? İşimiz mi var?
İki tane daha oynar çıkarım oğlum ben. Mısın? Video çıkıyor şu an.
İşim mi var?
Atacağım mı? Ne, ne şimdi var?
Bunu tekte açıyorum.
Aç.
Neyi tek? Aç.
Bence ikili aç ya. İki tane olsun kanka.
Abi aç bir tane.
Aa, olan harita.
Hızlı hızlı bitsin.
Beni kendinden vazgeçme ne olur bu hayatın. Burası sadece olan eşektir bu arada bak. Size şey diyeyim.
Burada deves almayan bu arada harbi eşek.
B S de alınmaz burada.
Alınır mal mısın?
Sağ yukarıda lobideyken haritanın resmi gözüküyor mu? Bende gözükmüyor.
Gözüktü.
Bende niye gözükmüyor?
Ne bileyim.
I, ıy, buraya mı aldı?
T yirmi almış hak verdiğe bak.
Aç. Bir de ıy. Ciddi misiniz ya?
Aa, arabalar. Sadece olan kim? Hangi eşek? Bakıyorum.
Ben.
ACEHAN. Sadece olan alınmaz burada. Hadi gel bunlara karşı oynayalım.
Tamam. Geçmeyin.
<laughs>
Senin kız.
Vurunca kendi biz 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 yamuluyoruz.
Kendi girdi.
Orası ya ya.
<laughs> Olan onu aldım balam.
Bunu tek tur açmazsınız ya. Bu tek tur sarmıyor.
Aa bu şey miymiş? Yeri zannediyordum ya.
Bir de bunun motorlusu var.
Ben bunu parkurlu zannettim. Şey vardı bunda. O.
Bunu tekle bitirmem lazım biliyorsunuz değil mi?
Tekte yapan oç.
Bak şimdi nasıl tekle yapıyorum.
Ya bu yolun ortasına niye manav koydun ama?
Allah. Aa, kaza yaptım ama.
Burada dururum bu arada. Burada dururum bu arada.
<laughs>
Benim gelişim.
Burada dururum bu arada.
<laughs> Binaya girdim.
Geçirmem amına koyayım. Hadi gel oğlum vur bana.
Dur bana.
Bak Samet ananı var ya.
Helal oğlum. Kal orada, kal orada, kal orada, kal orada. Kal orada, kal orada.
Bunda mısınız? Mesela.
Bak öyle.
Geçemedim.
Mız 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 diye vuracağım.
Ben geçtim.
Uyandırmayacağım bir daha.
Ben geçtim.
Ne güzel geç. Ne oluyor ya?
Oo! Biliyordum zaten geçeceğini.
Ya aga benim araba diğer türlü dönmüyor.
O yüzden dedim.
Son, sonda dönmüyor.
Dedim Saysan almaz bu diye.
Lan ben fazla üstünden.
Dedim Saysan
Böyle bir şey olabilir mi? Bu eşek altından uçuyor, ben üstünden fazlasıyla uçuyorum.
Ya Kerem beni trollüyor amına koyayım.
Sikerim böyle oyunu.
Neyse veletler.
İyi ki fazlasıyla uçuyor. <laughs>
<laughs> İkisi de aynı yerde düştü.
İkisi de eşek amına koyayım.
Oğlum rakiplerime bak. Rakip değil bunlar ya. Bak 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 enayiye bak. Enayiye bak bak.
D N F olsunlar bırak.
Ay ay. Acağını izleyeyim ne yapmış eşek acağın.
Ya siz, Kerem Hinde.
Yine falan düşünsün.
Kerem git yapmayacaksın. En sola vuracaksın arabaya. Kenarına vuracaksın. Yan tarafına. Biz o sürerken görmüyor musun? Ya da hiç mi izlemedin G T A beş playlist falan? Ben